Birinci soru. FK KC eşit. O da AF'nin yarısı. Yani burası KK ise bura ne olur? 2K. Şimdi şu iki üçgen eş üçgendir. Burası X ise şurada ne olur? X olur. Dolayısıyla orta taban olduğu için X ne olur? 8 bölü 2 yani 4. Doğru cevabımız D. Devam ediyoruz. İkinci soru. ABC ikizkenar dik üçgende şöyle dik. AB AC'ye eşit. A, B, C. Şimdi diyor ki A köşesinden geçen doğru geçen D doğrusuna B köşesinin uzaklığı 3 birim, C köşesinin uzaklığı 6 birim. Yani şöyle bir şey diyelim ki şurası 3 birim, şurası nedir? 6 birim. BC kaç birimdir diyor. Şimdi şuraya alfa beta desem alfa artı beta 90. 90'dır burası. Bura alfa ise bura ne olur? Beta olur. Şu iki üçgen nasıl üçgendir? Eş üçgendir. Dolayısıyla alfanın karşısında 6 varsa alfanın karşısında 6 olur. O zaman ne olur? Pisagor teoreminden şurası 3 kök 5. Burası da 3 kök 5. O zaman şurada ne olur? BC uzunluğunu soruyor. Bunun kök 2 katı. Yani 3 kök 5 çarpı kök 2. Bu da ne olur? 3 kök 10. Doğru cevabımız D. Üçüncü soru. Şimdi K, K diyelim buraya. Şuraya da Y diyelim. Şimdi şu üçgenle şu üçgen benzerdir. Yani şuraya alfa alfa desem, beta beta desem. Şimdi karşısında ne var? 3 var beta'nın. Burada ne var? X var. Şu açının karşısında K var. Aynı açının karşısında ne var? Y var. İkinci bir benzerliğimiz. Şimdi şurası neydi? Alfa idi. Şuraya teta diyelim. Şimdi buraya da başka bir şey olsun. Şimdi şu üçgenle büyük üçgen nedir? Benzerdir. Benzerliği yazacak olursam ne olur? K bölü Y 5 bölü tamamı 8 artı X. Şimdi dolayısıyla şu iki parça birbirine eşit olur. K bölü Y, K bölü Y, yani 3 bölü X eşittir 5 bölü 8 artı X'tir. İçler dışlar çarpımından 24 artı 3x eşittir 5x. Buradan 2x eşittir 24, x eşittir 12. Doğru cevabımız C.
Dördüncü soru. Harflendirelim. Alfa, alfa, beta, beta. Dolayısıyla bura ne olur? Alfa artı beta olur. Şuraya x artı 3 ise şurada ne olur? X artı 3. Şimdi şurası ne olur? 2 alfa artı beta. Şuraya da teta desem. Şimdi şu küçük üçgenle büyük üçgen nedir? Benzerdir. 2 alfa artı beta'nın karşısında ne var? X artı 3 var. 2 alfa artı beta'nın karşısında ne var? 9 artı x var. Beta'nın karşısında ne var? 3 var. Beta'nın karşısında ne var? X artı 3. İçler dışlar çarpımı yaparsam x kare artı 6x artı 9 eşittir 27 artı 3x. Buradan x kare artı 3x eksi 18 eşittir 0. 6'ya 3 artı eksi xx. Buradan ne çıkar? X eşittir 3 çıkar. Doğru cevabımız A şıkkı. Devam ediyoruz. Beşinci soru. Şimdi bir duvar var ortada. 1 metre yüksekliğinde EF. Şimdi şurayı 3 vermiş. Bura 3 ise burası nedir? 9'dur. Şöyle bir diklik çizersem buradan. Şimdi bura 1 ise buraya ne kaldı? 3 kaldı. Şimdi bura T ise bura nedir? 3T. Benzerlikten bu 3 ise 1'e 4. Yani T'ye 4T. 3 desem. Şimdi şura 4 ise burası 4. O zaman şura ne olur? H eksi 4. H eksi 4 oranı. T'ler gider. Buradan H ne olur? H eksi 4 eşittir 12. Buradan H ne çıkar? 16. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kontrol edelim. Pardon, şura okunaklı yazmamışım. 1. O zaman bura ne olur? H eksi 1. Şurası H eksi 1. O zaman ne olur? Şura 1, 13 olur. H eşittir 13. Doğru seçeneğimiz E. Devam ediyoruz. Altıncı soru. Şimdi ABC üçgeninde şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şuraya bu açıya ED, A'ya alfa desem, buna beta dersem alfa artı beta ne olur? 60. Bura beta'dır. 60 olduğu için o zaman bura ne olur? Alfa olur. Şimdi şurası komple teta ise şurada komple ne olur? Teta olur. Şimdi bu iki üçgen benzerdir. Şimdi küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Teta'nın karşısında ne var? X var. Teta'nın karşısında ne var? 12 var. Alfa'nın karşısında ne var? 3 var. Alfa'nın karşısında ne var? X var. Buradan x kare eşittir 36. X 6. X'i soruyordu. 6 birim. Doğru seçeneğimiz B. 7. soru. Şimdi şöyle bir şey yapalım. 30, 60. Bunları nasıl kullanabilirim? Şöyle bir dik çekersem. Şimdi şurası 30. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı nedir? 4. Bura nedir? 4 kök 3. O zaman şuraya ne kaldı? 2. Benzer şekilde şöyle bir dik çekecek olursam 30, 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı nedir? 2. Burası nedir? 2 kök 3. Çünkü bura 60 oldu. Şimdi bura ne olur o zaman? X eksi 2 kök 3. Şimdi şu üçgenle bu üçgen nasıl üçgendir? Benzer üçgendir. Şimdi alfa alfa diyelim. Buraya da alfa diyelim. Alfanın karşısında ne var? X eksi 2 kök 3. Alfanın karşısında ne var? 2. Kullanacağım ne var? Şu açının karşısında 2. Bunun karşısında ne var? 4 kök 3. Şimdi bu 2 ile şunu götürdüm. 2 kaldı. 2 ile de bu gitti. O zaman x eksi 2 kök 3. Paydayı rasyonel yaparsam kök 3 bölü 3. Öbür tarafa 2 kök 3 diye yazarım. Sonuç x eşittir 7 kök 3 bölü 3 olur. Doğru seçeneğimiz D. 8. soru. A açısı ortak açı. Buraya beta diyelim. Şuraya alfa diyelim. O zaman alfa, beta, teta, alfa, teta. Burası ne olacak? Beta olacak. Şimdi çevre, bu iki üçgen benzer. Bunun çevresi 15. B, C, D'nin çevresi nedir? 40. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. 15'i çıkarırsam şuraya ne kalır? Şuraya. Şöyle söyleyeyim isterseniz daha kolay olsun. A, B, C, D diyelim. Şimdi AD çevre ADE 15 birim. Şimdi bu ifadenin çevresi şöyle söyleyeyim. X artı C artı D artı 5 eşittir 40. Öbür taraftan A artı B artı 5 eşittir 15. Şimdi şu 5'leri dikkat 35, burası ne oldu? 10. Şimdi dikkat ederseniz büyük üçgenin çevresi ne oldu? 45 etti. Yani çevre ABC 45. O zaman benzerlik oranı ne olur bunun? 1 bölü 3 olur. Şimdi teta'nın karşısında 5 varsa teta'nın karşısında x vardır. Bu ne olur? 1 bölü 3. İçler dışlardan x eşittir 15 birim. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? D oldu. Devam ediyoruz. 9. soru. Şimdi ABC üçgeninde KL paralel ED. Şimdi AL'ye 5K dersem LC nedir? 2K'dır. Şimdi AK, KE, EB de eşit. Şu üçü de birbirine eşit. Şimdi şöyle bir paralel çekersem. Şimdi buraya ben 5T desem şura ne olur? 2T olur benzerlikten. Şimdi bura 5T ise buranın da 5T olması için şura ne olur? 3T. Burada nedir? 5T. Şimdi şu iki üçgen ne olur? Benzer olur. Şu açı neyse bu açı odur. Yani 5T'nin 8T'ye oranı X'in X artı 6 oranı. Buradan ne olur? T'ler gider. İçler dışlar çarpımı 5x artı 30 eşittir 8x. Buradan 30 eşittir 3x. X buradan ne çıkar? 10. Doğru seçeneğimiz B. Devam ediyoruz. 10. soru. Şekildeki katlanabilir merdiven uçları A ve D noktaları noktası olan basamağından şekildeki gibi katlanmış ve diğer uçları yere değdirilmiştir. B, E arası mesafe. BE arası mesafe kaçmış? 60. CF arasındaki mesafeyi soruyor. Şimdi 1, 2, 3. Bura 3 birim. 1, 2, 3. Burası da 3 birim. O zaman ne olur? Orta nokta görevi gördü burası. BE 60 ise o zaman CF uzunluğu ne olur? 120 olur. Yani benzerlikten 1'e 2 oranı var. 120. Doğru yanıtımız E.
11. soru. Şimdi şu iki eşitlikten dolayı bu ikizkenar üçgen. Şuradan bir orta nokta çekersem dik. Şimdi ben buraya A dersem burası da A'dır. Şimdi bu uzunluk şuna eşit olduğu için şurada ne oldu? 2A. Dolayısıyla şu üçgenle büyük üçgen ne oldu? Benzer oldu. Şimdi benzerlik oranı şunun karşısında ne var? 3A var. Büyükte ne var? 4A. 90'ın karşısında x var. 90'ın karşısında x artı 3 var. A'lar gider. İçler dışlar çarpımı 3x artı 9 eşittir 4x. Buradan x eşittir 9. Cevap D. 12. soru. Şimdi ABC üçgeninde D noktası dış teğet çemberin, D noktası iç teğet çemberin, E noktası da dış teğet çemberlerden birinin merkezidir. Yani şu oluyor. Şu dış açıortay. Şöyle devam edersem bu da dış açıortay. Şuralarda iç açıortay. Şimdi ben şuraya alfa desem alfa. Şu beta ise burası da beta. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şuraya teta dediysem bu teta. Şimdi burası ne olur o zaman? 2 teta ile 2 beta'nın toplamıdır. O zaman bura ne olur? Beta artı teta, beta artı teta. Şimdi beta buradaysa o zaman bura ne olur? Teta olur. O zaman şu üçgenle, yani şuradaki A, A, D, C üçgeni ile benzerdir. A karşısında ne var? B, E üçgeni benzerdir. Yani şunun karşısında ne var? 9. Büyükteki karşı nedir? D'yi istiyor. D'ye de ben x dersem x artı 3. Teta'nın karşısında ne var? 3. Teta'nın karşısında ne var? 5. 3 ile şu gitti. 3 kaldı. O zaman ne olur? X artı 3 eşittir 12. 12 pardon 15. X buradan ne olur? 12 birim. Doğru seçeneğimiz D. 13. soru. Şimdi şöyle. Şuraya alfa desem burası beta. Alfa artı beta 90. Bura 90 ise bura ne olur? Beta olur. O zaman burası ne olur? Alfa olur. Şimdi şu iki üçgen nasıl üçgendir? Eş üçgendir. Beta'nın karşısında 12 varsa beta'nın karşısında 12 var. Alfa'da 9 varsa burada 9 var. O zaman ne olur? 9, 12, 15 üçgeni. O zaman ikizkenar olduğu için x dediğim ne olur? 15 kök 2. Doğru seçeneğimiz B.
14. soru. Şimdi BD EC'ye eşit yazılmış. AD AE o da kime eşittir? DC'ye. Şimdi ben buraya A desem, şurası A, buraya da B diyorum. Şimdi o zaman ne olur? D, C, B artı A'dır. O zaman burası da B artı A'dır. Burada B artı A'dır. Şimdi bir şey, şu açı şu açıya eşit. Dolayısıyla şu açıyla da bu açı eşit oluyor. O zaman bu iki üçgen nasıl üçgen? Eş üçgendir. Şimdi A artı B'nin karşısında kaç derece var? 50. A artı B'nin karşısında kaç derece olacak? 50. Şimdi ben buraya alfa desem şu açıda ne olur? Alfa olur. Şimdi şu iki üçgen eş olduğu için bu kenarlarda ne olacak? Eşit olacak. Şimdi şurası ne oldu? Alfa artı 50. Şurası alfa artı 50. Şimdi bir şey söyleyeyim. Şurası 50 ise şurada ne olur? 50 olur. 50 50 ne olur? 100. O zaman burası kaç oldu? 80. Yani alfa artı 50 80 olduğuna göre alfa ne oldu? 30. Alfa 30 ise şimdi x artı alfa da 50 derecedir. Alfa 30 ise o zaman x buradan ne olur? 20 derece. Doğru seçeneğimiz A. Şimdi bu üçgende de var olan verilen açıları yazalım bakalım. Alfa alfa diyelim şuraya. Beta beta. Dolayısıyla şura ne oldu? Alfa artı beta. Burada alfa artı beta. O zaman şurası ne olur? 15. 15 olması için şura ne olur? 12. Şimdi buraya ben teta desem. Şimdi beta, şura ne olur? 2 beta 2 beta artı alfa oldu. Şimdi bak şu üçgenle büyük üçgen ne oldu? Benzer oldu. 2 beta artı alfanın karşısında ne var? 15 var. 2 beta artı alfanın karşısında ne var? 15 artı x var. Devam ediyorum. Alfanın karşısında ne var? 12. Alfanın karşısında ne var? 15. 12 ile bunu 15'i sadeleştirdim. Burada 4, burada 3 kaldı. İçler dışlar çarpımı 45. Yanlış oldu. Bura 4, bura 5. Ne oldu o zaman? 75 eşittir 60 artı 4x. Buradan 15 eşittir 4x, x eşittir 15 bölü 4. Doğru seçeneğimiz B.
16. soru. Şimdi hemen şöyle bir dik üçgen oluşturursam. Şimdi şu 25, burası x. Şimdi bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Ne var? 40'ın 48'e oranı 25'in x'e oranı şeklinde yazabilirim. 5'e böldüm 8, 5'e böldüm 5. 8 ile bunu sadeleştiririm 6. O zaman x eşittir 30. Doğru yanıtımız B.